Şimdi vajinal veya vulvar varis deriz biz buna. Bu varisler vajinadaki ısıyı artırır. Oranın bir dengesi vardır, ısı dengesi.
Evet.
Onu artırdığı için birçok enfeksiyon riski artar. Özellikle mantar. Yani çok sık mantar enfeksiyonu vajinal bölgede yaşayan kadınların bir pelvik konjesyon sendromu olup olmaması önemli. Siz bu düzeldikten sonra artık mantarınız bile hiç olmaz. Anlatabildim mi?
Enfeksiyon da yaşamıştım hocam.
Enfekt tabii olur.
Ee, bir flora bozulması vardı. Ben çok antibiyotik kullanmak zorunda kalmıştım. Ee, çeşitli rahatsızlıklar geçirdim. Arkasından bu enfeksiyon baş gösterdi. E, doktorlara gidiyorum. Sadece ilacı verip gönderiyor ama ben sıkıntımı anlatıyorum. E, varis bir şey olmaz. Onunla yaşamayı öğreneceksin diyor ve beni gönderiyor. Ama ağrısı artık dayanılmayacak noktalara vardı.
Tabii. Burada da ağrı şöyle olur. En ufak ıkınmada veya adet görmede o damarlar daha da genişlediği için böyle etraftaki sinirlere dokundukça şiddetli ağrılar olur.
Şiddetli ağrı ve şişi, şiştiğini ve ilerlediğini de hissediyorum.
Evet. Evet ve özellikle cinsel ilişkide kasıklarda şiddetli ağrılar olur. Yani normal şöyle düşünelim, eski yaptığınız cinsel ilişkiyi bu sefer daha ağrılı olmaya başlar. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bir fark var dersiniz.
Hı hı hı.
Veya devamlı kasıklarda bir dolgunluk hissi vardır. Sanki orada bir, bir yumru vardır.
O var.
Anlatabildim mi?
O hep vardı.
Veya bazen popodan, yani anal bölgeden devamlı böyle bir dışkılama hissi olur. Devamlı bir dolgunluk olur. Devamlı bir e, şey yapmak işte işemek hissi olur. Anlatabildim mi? Onları yapar bu hastalık.
Evet evet, o idrar yollarına da galiba baskı yapıyor değil mi?
İdrar yollarına baskı yapar.
Onu da yaşadım.
Onu daha bire, habire tuvalete mi gitmem lazım falan dersiniz.
Hocam gittim, e, en son şikayetimde hatta yaptılar e, tahlillerimi, idrar ve kan tahlillerimi. Sonuç sıfır, hiçbir şey yok, tertemiz ama ben şikayet yaşıyorum. E, bunu jinekoloğa da anlatıyorum, e, ilaç veriyor ama düzelme yok. Çünkü hiçbir problem yok.
Bir de ne dedilerse vajinal bölgede varis mi oldu dediler.
Bana e, devlet hastanesinde bir kadın